altı Mayıs'ta kutlanılan Hıdrellez'i kutlamak İslamiyet'te yeri var mıdır, yok mudur? Buna cevap vereceğim. Ama öncelikle Hıdrellez nedir? Bununla ile ilgili kısa bir bilgi size vereyim. Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde bir genç vardı. Bu genç kendisini ibadete, kendisini Allah'a adamıştır. Ve bundan dolayı Rabbimiz Azze ve Celle ona çok büyük ihsanlarda bulunmuş. Bu genç çorak olan yerlerde, topraklarda geçtikten sonra orası yeşillenir. Ve bunu gören halk ise buradan Hızır geçmiştir diye konuşurlardı. Ve bir gün bu genç o zamanın peygamberi Hazreti İlyas Aleyhisselam ile görüştüğü ve birlikte dua ettiği, birlikte ibadet ettiği rivayet edilir. Ve insanlar da o günden sonra bu buluşma gününe Hızır ve İlyas buluşması isim verilir. Daha sonra İlyas ve Hızır ismi dile getirilip isim yuvarlanılıp değiştirilip Hıdrellez adı konulur. İşte bir genç dese ki ben Hızır Aleyhisselam gibi, Hazreti İlyas Aleyhisselam gibi kendimi Allah'a ve ibadete adayacağım gibi düşünüp kutlasa, ibadetle geçirse hiçbir sorun yoktur, caizdir ve meşrudur. Fakat o günde ateşin üstünde atlamak ve cüzdanını toprağa gömmek, gül ağacına adak adamak doğru değildir. Bunlar batıl olan şeylerdir. İslamiyet'te kesinlikle yeri yoktur ve caiz değildir. Siz de lütfen Allah rızası için bugünün ehemmiyeti için videoyu kardeşlerimizle paylaşınız.